Neredeyiz?
Şu anda Kanyon A V M'deyiz. Ee, şimdi Mertcan'la kahve içmeye geldik. Merida Kafe'deyiz. Merakımıza yenik düşeceğiz birazdan. Bu şekilde kahvelerimizi bekliyoruz. Evet, şimdi kameramanın eklemek istedikleri varsa.
Kameramanım Chris Bumstead ee, özür dileme çağrısı yaptı. Ben de özrünü kabul ettim. Görüşmeyi kabul ettim onunla. Ee, akşam haberlerde görürsünüz. Sayın Mertcan Özkır Chris Bumstead'i kabul etti diye. Ee, görüşmelerimizi sağlayacağız ve tekrardan eski kameramanıma kavuşacağım. Şu an çekim yaptığım cihaz bu. Yani şu an bu, bu kamerayla çekiyorum bu videoyu. O yüzden biraz zorlu bir hayat yaşıyorum. Ee, hayırlısı. Teşekkür ederim. Bu arttırmasın mı şimdi?
Arttırsın da.
Arttırmasın mı bu? Neredeyiz?
Emektar İncirli McFit. Ömür Plaza.
Yiğidin harman olduğu yerdeyiz.
Arkandakilere yol ver lütfen.
Ashwagandha.
Oha, oha, oha. Natural kart.
Faul. Faul var sandım.
Natural kartımızı atmak yok.
Hadi gidelim. Gel gel.
Bugün ne yapıyoruz?
Merhaba. Bugün e, çekiş günümüz. Daha çok arka kasları çalıştıracağız. Sırt kasları olsun. O kadar. E, bir
Bir şey demek istiyorum.
Tabii.
Arkadaşlar, Aziz Nesin'in lafını hatırlatmak istiyorum.
Türklerin yüzde yetmişi maldır.
Hayır.
<laughs>
Set arasında Clash Royale oynuyorsa bir millet. üç nokta.
Ne var kardeşim? Katledilen Yahudiler anıtına işerim. Eyvah video. Oraya gidip ürik asit salınımı yapacağız.
Ama adam kaç tekrar attı senin yapping hastalığına rağmen.
Uf, kasını çok iyi yakaladım. Müthiş bir kasık.
Kasımı mı yakaladın?
Tutalım, tamam mı? Etrafa bakıyorum. Kağıt yok, bir şey yok. Ben şimdi ayağımı mı sokayım o makineye? Ayağımı kuruttum ya. Sıcak da üflemiyor.
O onunla mı kaldırmış?
Evet.
Sildenafil'in gastrointestinal yan etkileri mi var?